Yine bir efendi, bir sultan, bir saltanat sahibi kişi sizleri ilahi vahyin dışındaki bir miğferde, bir paradigmada buluşturmak istiyorsa ona da itaat caiz değildir. İtaat Kur'an'adır ve kur ilahi değerlerin bütününedir. Rabbimiz haramiyetten kaçındırmıştır, haramiyetten kaçınacağız. Biz haramiyetten kaçındığımız gibi çocuklarımızı, evlatlarımızı ve bizimle beraber sözünü dinleyen kişileri de haramiyetten kaçındıracağız. Rabbimiz emru ferman olarak emrettiği İslami akidelerle bütünleşeceğiz, biz bütünleşeceğiz, çocuklarımızı da Kur'an-ı akidelerle bütünleştireceğiz ki cehennem ateşinden onları da koruyalım.